Dünya yeni bir yıla yeni umutlarla giriyor. TRT Haber ekipleri çeşitli ülkelerin vatandaşlarına sordum. 2023'ten ne bekliyorsunuz? Herkesin söylediği tek bir şey var: barış, sağlık ve huzur.
Nahçıvan'a mesela sürekli uçakla gitmek tabii ki zor. Umarım yani kendi topraklarımızı alıp Nahçıvan'da çok rahat bir şekilde arabamızla, otobüsümüzle gidebiliriz.
Qarabağda baş verən hadisələrlə bağlı Azərbaycanın xeyrinə həll olunacağı məsələsidir və burada bizim ən böyük müttəfiqimiz təbii ki, qardaş ölkə Türkiyədir.
دنیا برقرار باشه.
Yeni yılda bütün dünyada insan haklarına özen gösterilsin. Halklar arasında barış ve dostluk hakim olsun. Ekonomide de istikrar ve denge sağlansın.
Bugüne kadar beklentilerim çok gerçekleşmedi. Her yıl daha da kötü oldu. Artık tek beklentim var. Gelecek yıl bundan daha kötü olmasın.
2022 Irak genelinde zor geçti. İnşallah gelecek yıl iyi geçer. Dinarın değer kaybı ekonomiyi olumsuz etkiliyor. Yeni hükümet kuruldu. 2023'ten beklentimiz yüksek.
2022 benim için çok iyi geçti. Üniversiteye başladım. 2023'ün de daha iyi bir yıl olmasını dilerim.
2022 ile aynı olacak. Her şey aynı. Hiçbir şey değişmez. Bir şeylerin değişeceğine dair umudum yok. Geçmiş kendini tekrar ediyor.
Kazakistan zor bir yıl geçirdi. Önümüzdeki yılın daha huzurlu olmasını diliyorum. Sadece ülkemde değil, bütün dünyada barışı koruyalım. Savaşlar dursun, çocuklar ağlamasın.
Ukrayna'daki akrabalarımın iyi ve güven içinde yaşamlarını sürdürmelerini diliyorum.
2023 yılında Türkmen Türk halkına refah diliyorum. Cumhurbaşkanlarımızın gayretiyle iki devletin ilişkilerinin bu şekilde devam etmesini temenni ediyorum.
Türkmen-Türk ilişkileri ilelebet payidar olsun. İki ülke halklarına yeni yılda barış, birlik, beraberlik içinde sağlıklı ve mutlu yıllar diliyorum.
Herkes için iyi bir yıl olmasını dilerim. Ukrayna gibi yerlerde savaş sürüyor. Umarım yeni yılda herkes sağlıklı ve güzel günler görür.
Yeni yılda umarım Çin'de ve tüm dünyada salgın geride kalır. Hayat normale döner.